Merhaba arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lego Fortnite'da çöle geldik. Şöyle haritadan da nereden nereye geldiğimizi göstereyim. 15 dakikalık yol zaten. Şuradan bizim köyden böyle geldik, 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 geldik. Düz düz iki tane nehir geçtik. Sonra burada kendimize bir yer bulduk. Şu düzlük bir yer. Burayı da bugün şey yapacağız. Küçük bir kamp gibi. Değil mi?
Evet, mesafe uzun olduğu için gidip gelme olmasın diye.
Bir de şöyle bir şey. Hazır şeylerden mi koyayım yoksa?
Hazırladan onlardan görelim.
Tamam. Şimdi nasıl bir şey olsun?
Şuraya geniş olsun, içeri çok geniş olmasın. İçeri sadece yatak koyacağız içeri, o kadar.
O zaman 83 isteyen, odun isteyen bir şey var. Çok büyük değil ama. Bu ne? Bu granit istiyor, bir de odun. O zaman bundan koyacağız yani.
83 ile bence. Ama bende odun yok. Sende var mı odun?
Odun. Bende 31 tane odun var.
Bende 37 tane.
Azıcık da kırdın lan. Olacak o. Evet, o zaman bu tarafa mı baksın, nereye baksın?
Olmuş sen. Bire baksın ateş şurada, girişi şuradan olsun.
Bende 90 tane var.
Tamam.
Tamam.
Aç.
Bende var 90.
Hop. Tamam.
Ha, şimdi gelin şimdi inşaata. Çabuk da yapalım şimdi. Bu burayı.
Tamam. Birinci kat hazır. Şimdi kapı
Bak içerisinde o şey bile var.
hadi.
Bre, çok çabuk yapıyoruz bu seviye var.
Şey olduğuna malzeme. Buna tarhanadır.
Hı, çatı.
Tamam. Şimdi akına topu başlayayım.
Çıkalım biraz. Şurası.
Durun. Bırakın.
Tamam.
Karışıyı çok buralarını. Tamam, bırakın. Alanını. Hop. Hop. Şimdi gene düzlemeye başlayabiliriz. Ya ben de o adım bitti. Sizde kalanı.
Tamam. Bende çok kalmadı. Bende 3 odun kaldı. Zaten odun.
Ha, Sertaç attı. Bak,
Tamam.
bunun şeyi nerede kaldıracağım?
Ne bileyim. Ha, şimdi.
Ha, Star Building tamam. Geldi. Hazır.
Şurası hatta. Hı, sadece şurası kaldı.
Dur dur, daha tepesine şey konduracağız.
Bu nasıl komisyonu kontrol edeceğiz galiba. Tamam.
İyi de uzağa da kondurayım.
Tamam.
Ha.
Hı.
Bitti mi?
Atma bakalım şimdi 3 yatak şimdi şuraya yataklarımız olsun.
Kabul koyacağınız mı koyan mı?
Koy koy. Bende malzeme kalmadı.
Kaliteli yataklardan koyayım. Ben, çünkü yetmeyecek şey.
Hayır hayır. Sertaç koydu, Sertaç koydu.
Ha, Sertaç koymuş hem de kaliteliden de.
Az. Ay sen.
Tamam. Evet, şimdi biz buraya ne için geldik Ülker? Sen getirdin bizi bu biyoma. Gerekli olan malzemeler varmış.
Neydi o şimdi? Ana malzeme.
Sarı sarı bir şeyler dedin, tabi yapışık şeyler.
İyi Türkçe şimdi o İngilizcesi amber ama o bizim köy binasını update'lememiz için gerekli bir şeydi.
Hı. Nerede bu nasıl toplanıyor gösterelim hızdan.
Ve şey ne kaldı? Bulalım baştan ne kaldı? Dağda var dedik. Hı. Bak şimdi işte bak karşı dağda var. Ha bak şu dağda da var. Gelin şimdi. Ha te görüyorsun sarı sarı.
Ya altın gibi.
Ya tonlar te. Şey var mı üstüne? Odun varsa ben ızan merdiven yapalım karşıya.
Ne? O kadar merdivene çıkacak mı bilmem.
Sertaç var mı oğlum sende?
Bende de balta yok.
Bende var öte bir de hani o kadar balta var bende. Nereye, yukarı doğru mu?
Ve ben koyacağım bunlardan. Ve Sertaç getir odunları galiba.
T20 odun attım yere.
Getireceğim sonra. Bu ötmeden merdivenden şu merdiveni yapacağız ama. Şuradan şimdi zemine giriş.
Bu neyle toplanıyor?
Kazma. Ha de kırın bakalım. Ben acıkmışım ama.
Nasıl kazmalı kırılsın lazım zaten.
Mavi kazmalı.
Toplayacağım Ha?
Mavi kazmalı.
Bende kırmızı var.
Nasıl kırmızı? De neyse.
Nerede?
Bu canaz ya
Rock Amber geldi. Sizde nasıl kazma var ki?
şeymişim. Topla topla bulan toplayacağız. Bu ham malzeme işimize yarar. Toplayın onların hepsini.
Reçel gibi bir şey bu.
Öyle Sertaç. Nasıl onun Türkçesi var?
Kehribar.
Kehribar T. Şimdi sen gel. Şimdi biz burada bayağı uzun süreceğiz. Hani kendimizi kazma malzeme de üretmeye gelsin burada. Çünkü bildiğiniz gibi yol çok uzun. Buraya git gel giy olmayacak. Bir kere geldik alan yükleyelim kendimizi öyle gidelim gidersek. Ben buraya koyayım bize şey şimdi. Var mı sen granit?
Granit bende vardır. Ne lazım koy konulsun size bana.
Ne koyacağım onu şimdi. Şimdi bu işte şu kazmalar yapmak için. Varsa malzeme abi deyin şunu. Var mı sana malzemesi?
Update'leyeyim. Ne update'leyeyim bir?
Abi yok.
Ha, tamam bende de pink var emoji galiba.
Yavaş yavaş yapıyorum.
Tamam bir tamam mı? Mavi alana kadar.
Ha, bak o şimdi bak orada şey var şimdi. SoundCloud var hani.
Ne var?
O da bu SoundCloud var yani update'in bir tanesinde.
Evet.
SoundCloud, SoundCloud. O SoundCloud buradaki alan çıkıyor. Buradaki
Ha to şey yani topalak tekerleniyle ondan mı?
o sound o onlar şey onlar to aşağı malzeme şeyden çıkarıyor. Bu kurt var bizim tilki değilsen hani.
Ha şey tilkiden. Aha.
Onun dişi update'le bak bir kere daha.
Hop.
Ve ne bulduk? Ha, şimdi bakalım neler geldi.
Aa, şimdi yeni malzemeler geldi de.
Flexwood bir de kurt dişi.
Ya.
Flexwood nereden yapılıyor? Crossbow da geldi.
Sen siktir. Şimdi ilk işimiz bak orada balta mesela bak balta için ilk başta şimdi balta yapacağız burada şimdi geldi.
Heavy totem falan. Shield melt.
Bak şimdi balta var ya.
Tamam. Evet.
Mavisi. O bak kutan istiyor. Şimdi sen gir craft menüsünden şey koyacaksın sen şimdi. Hangisi? To gem cutter var hani.
Hı.
Seç onu sonra bir yere koy gem cutter'ı. Bu işlediğimiz o malzemeleri kesi. Şimdi bak ben sağladım.
Bu da yeni değil mi?
Ya bu da yeni. Diye bak şimdi bak. De. Amber iş işleyiz. Amber
İstediğimiz kalıba getiriyor yani. Bu taşları kesiyor.
evet kesi.
Lazer kesici gibi. Bir de kesme animasyonu falan olaymış tam olacağım.
Asam malzeme. Dur ne kaldı bende vardı galiba ondan. Ah de şundan çıkıyor. Ya bakalım şimdi balta.
Nereye attın onu?
Üstüne attım senin.
Ha tamam. Ekmek yemişim.
Yap şimdi balta.
Şimdi Knock through root lazım. Ben onları size attıydım. Ver onları.
Hı, attım.
Ha.
Al al.
Şimdi kendime mi yapayım sade?
Yap baltayı şimdi. Yap kendine için göstermek. Bir de bak şey var hani.
Gelmiş bulunmakta.
Hani bak yeşil, mavi pickaxe için şey lazım hani flexi wood lazım. Soracaksın şimdi bu flex nereden geliyor?
Evet o ne?
O nereden geliyor? Bak şimdi bak onu şu kaktüs lava. Sende var ya bir önceki seviye balta var ya sende.
Va.
Ya şimdi bir önceki seviye balta diye bakalım bir kaktüs kesme. Bak vuramıyorsun.
Sıfır.
Şimdi yeni baltayı al bakalım.
Nanite.
Bak vurabilirsin. Ya bak. Yeni baltayı bunları kırıyorsun.
Hı.
Şimdi gel bak, şimdi gel buraya.
Hepsi birbiriyle bağlantılı.
Evet. Şimdi aç craft menüsünü şey koy sen şimdi. Lumberjack mill'i koy. Hani adam çubuk yapıyorsun. Onu da şuraya bir yere koy fark etmiyor.
Room mum burada bayağı şeyler gelmiş. Senin table bir şeyler var.
Yani hepsini göstereceğiz.
Lumberjack acık 8 tane odun atın bana.
Attım. Dur. Attım.
Hı, tamam.
Koy bak. Şunu sonra bir yere koy onu. Şimdi orasını tıkamayalım. Şuraya bir yere koy fark etmiyor. Burada olsunlar şeylerimiz. Koy onu sen şimdi. Aa bak de buradan gördüğün gibi şey açıyor.
Tamam. Ha, Flex Wood.
Evet.
Sal bir tane yapsın. Al buradan bug'a girdi bu.
Ne durdu ya?
Ha.
Ha, tamam.
Ante sağlık flex boot.
Çek etti.
O flex boot'ta pickaxe yapıyız. Al sen şimdi dediğim gibi. Al sen şimdi kur dişini. Bir de flex rod'u al. Gel burada bir tane kazma yap.
Maviş kazma ha.
Mavi kazma evet.
Tamam, o da hazır. Mavi kazmayla neleri kırabiliriz?
Mavi kazma. Şimdi dolu mağaralar vardı. Bu oyunda mağaralar değişik. Bu oyun demişim. Bir önceki şeye göre.
Biyoma göre.
Evet. Şimdi gel de burada mağarası şu. Hemen yakıncacık bize.
Hayvanlar da değişik bu arada.
Evet. Bak var şimdi. Tarantula araba.
Ha, ben kendime kılıç yapsaydım işte olacak ama yok.
Hayvan.
You are hot dedi bana şu anda.
Yok işte sana göster.
Sıcaklıyım galiba.
Ya çok bir şey olmaz o.
Au, lavlıymış burası, arkadaki şeyler gibi.
Lavlı mavlu. Gel şuradan girişimden girelim. Bak çıkabileceğiz mi?
Benim canım da gidiyor yavaş yavaş.
Gel sana göstermeli. Bak de. Bir görüşü mü? De bu baltı kazanı bunları toplayız.
Bunlar ama. Dur bakalım bunlar neye benziyor. Ha, metal smelter diye bir şey çıktı bana.
Bu ne? Abi başka bir şeymiş bu. Bu bridge core. Bu bambaşka bir şey. Ben öyle geliyor. Yapın tabii bende odun yok. Aa dur ben yapacağım buradan. Çıkalım şuradan. Burada pişeceğiz biz.
Ne vereceğim bunu istemeden yani şey mi yaptık?
İşte şey. Dur durun dur.
Bu metal mi ne? Metalle alakalı bir şey.
Metal. Görün ben de görmüyorum. Gel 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 şuradan.
Metal smelter çıktı ya.
Gel şuradan. Yavaş bomba dikkat et.
Bomba.
Buradaki mağaradaki iskeletler bile. Sakın sakın.
Buna.
Ya gel sen şimdi beri.
Vay anana yaktım alındı.
Gel gel.
Aman abi bunlar biricik bir hikaye şey değil.
Dedim sana. Aa işte şunlar Ruby. Ben sana bunları göstereceğim.
Ha, Ruby, Redstone gibi.
Evet.
Varım mı kafana oradan bir oradan.
Kaç. Bunlar çok iriler. Oy, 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 oy. Ben kaçayım. Can çok azaldı.
Ben de lazım kaçayım. Atmayın şu bombaları üstüme üstüme.
Kaç kaç. Ha gel şimdi ben can doldururum. Gel şimdi girelim.
Ben doldurmadım ama problemi. 2,5 canım var.
Doldur sen.
Ha, tamam, başlayayım kakmalama.
Ha, vur şimdi Ruby'ye.
Vur kazmayı, kazmayı, vur çapayı, çapayı.
Evet şimdi gel şimdi base'e dönelim.
De Rock Ruby var, bir de Bridgestone.
Evet onu ben de yeni gördüm. Tesadüfen. Ya şimdi. Bu mağara daha bazı şeyler var ama
Ha, bu dinamitleri bunlar mı atıyor?
bunlardan dinamiti buradan bunlardan kaçsın. Kaynağı bu dinamitin bunlardan. Ya biçim çıkalım. Ek bilgi olarak bu mağarada çok sıcak olduğu için kendimize yeni şeyler yaptık. Gösterebilirsin onları şeyleri.
Onları da göstereyim.
Charmları.
Cool Head Charm yazıyor. Bunu da şimdi gösterelim şeyden. Ne malzeme istediğini bari. Crafting Bench'ten.
Gel sen şimdi beri.
Evet, acı bebeler de var burada toplanılabilir.
Ya bizim onların biyomu bu. Gel sen şimdi.
Şeyin buradakileri de değişik bakın.
Evet bak sen şimdi ben toplum.
De o katıyla. Ha, Crafting Bench'ten göstereyim size şeyi. Dinamit de yapmak için Blast Powder bir de Knock Fruit lazım. Bu şeyler içinde Cool Head Charm içinde 3 tane silk'ten yapılma halat. Halat mıdır nedir? Sand Shell dediğimiz şeyden bir de bir marble lazım.
Bak bunların değişik değişik özellikleri var. Bu mesela de cool senin soğuk tutuyor. Sıcak sıcak havada bu gidiyor. Bak Heart totem var. Bu bambaşka bir şey. Bu senin yavaştan canlı yeniliği. Bir cam, health camı onu bilmiyorum usta. Ve şey bu kaktüsten içtikten sonra yeni malzemeler de açıldı bize şimdi bak. Yeni arbalet de geldi bize. Şu gördüğün yeni arbalet.
De şey kalkan da var yeni. Yeni arbalet.
Kalkan geldi.
Flex Wood bir de Drafting Wood.
Ya kalkan da var.
Uuu ben zombi, zombi su. Acık bebeği yem bari, bebeği ısı daha değil mi?
Isıt abi. Aa, ısıtmaz bence.
Aha te 2 dakika su kadarını kuf vereyim. Te şu anda uzaklaştım.
Ay ya.
Yok. Üşümeyeyim. Bir de can da verdi azıcık. 1,5 can veri, 1,5 can veri 2 dakikada soğuktan koruyor.
Aha.
Bir de 3 açlığını azaldı. Ay!
Tamam. Şimdi gündüz olsun arkadaşlar. Acık üstümüz boşalıp da şuraları organize edelim. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Diğer yeni gelen şeyleri de şimdi göstereceğiz size. Toys'a geldiğimizde gördüğünüz gibi burada artık Activation Switch, Boom Barrel falanlar var. Bir de Dynamic Foundation diye bir şey var. Burada gördüğünüz gibi küçük teker, büyük teker şeyler var. Burada roketler var. Anasının ağzı. Bunlarla insanlar balon yapabilirler. Değişik değişik şeyler. Şimdi
Uçak araç yani. Ha, koy bakalım.
araç yapıyorlar. Teker, yavaş yavaş.
Aa, te bak kapatabiliriz. Te koy tekeri.
Uyut.
Koy bakalım tak.
Te Lego yapıyoruz be canım.
Ne yapacağım? Ah te gidiyor. Aha. Dur ittirmeyin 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 ittirmeyin.
Uhu, tutun. Ey Sertaç gene sıçtı işin içine.
Ay gideyim.
<laughs>
Ay kalkıldık.
Gene Sertaç, gene Sertaç.
Koy bakalım switch bir şey yarayacak mı? Bunlara.
Bilmeyeyim yarayacak mı? Kaçın kaçın.
Dur dur dur.
Ey Sertaç tam nereye koyacaksın hep oraya şey dedi bakalım.
Ha şimdi geldi.
Interact basayım da bir bok olduğu yok. Şimdilik şey yok ya.
Dur dur. O galiba sağ roketleri işe yarıyor. Dur ben sonra
Bir wooden rod ve koyarsan verersen bana yapacağım. Çubuk yani. Tahta çubuk.
al al.
Tahta çubuk. Ha. Bakın şimdi ne oluyor.
Koy şimdi roket koy bakalım oralara.
Dur Sertaç sokuşturma onu. Ay şey kırıldı zannettim.
Kendi. Kırık taşı var. Öldü açılsın.
Kocamanlardan koyacağım, kocamanlardan ona göre.
Koy.
Durun salmayın ama. O da bir çubuk koyabildik. Bir çubuk daha lazım.
Ben şimdi bir tane koyabilirim. Ben çubuk yok başka.
Odun atayım git yap hızdan şey.
Bre çok hassasiyetli bu.
Oh. <laughs> Eziz devasa.
Odun kalmadı.
Ama bunu nasıl yönlendireceğiz ki biz?
Onun şey küçük küçük onun itici küçük küçük itici onu yönlendireceğiz.
Ne küçük iticiyi nereye bağlayacağız? Sertaç oynama sapamayız. Aha itiriyi de.
Yeni fikrim var.
İttiriyi de te baksana nasıl ittiriyi ama saptıramayız ki.
Dur. İttir, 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 ittir.
Ya öyle bir şeydi bu da.
İyi, en azından gösterdik.
Acı bana gezeyim.
De iyi, ittiri. Dur, dur, dur.
<laughs> Ama gaz var gaz. Sapıma.
Ama Sertaç durdurayım bunları hep, ben salayım o durdurayım.
Yere kalktık kendimize aynı yere.
Kakıldınız.
Evet dur dur sündür sündür.
Uy! Uuu! <laughs> Tuttuk tuttuk.
Sündür sündür.
Hadi şimdi kaçıyor.
<laughs> Dur bakın çekeyim mi?
<laughs>
Dur.
Uuu!
Al.
<laughs> Kırıldı.
Estağfurullah.
Demek kaktüsü ezemezmiş.
Neyse. Neyse bu da bir şeydi.
Yeah. Bu fotoğraf lazım çekeydik.
Yok şey. Dur dur dur. Var mı sen tekerlek yapma malzeme? Neyse o video dışı yaparız biz onu.
Var var. Biricik.
Video dışı yaparız onu.
Tamam. Bu video bizden bu kadardı. Tabi de yani şimdi bunu koyup da kapak fotoğrafı da alırım. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.